Evet, bu videoya ses kaydetmeyi unuttuğum için sonradan bir kere daha ses kaydediyorum üzerine. Anlatımın üzerine tekrar anlatacağım. Şimdi biz bir önceki tasarımlarımızda, derslerimizde ne yapmıştık? Burada bir tane kübümüz vardı bizim. Kübün üzerinde bir kanvas üretmiştik. Yanına yaklaşınca üzerinde yazan şeyleri okuyabiliyorduk. Burada spawn manager'larımız vardı bizim. Spawn point'lerimiz vardı. Spawn manager altında kontrol ediyorduk. Buralarda altın çıkıyordu. Ben şu noktaya bir tane game object oluşturacağım. Sonraki sahneye teleport olabilmek için. Şimdi sahneme sağ tıklıyorum. Bir tane boş game object oluşturuyorum. Bunun ismine teleport diyeceğim. Game object'imi konumlandıracağım şu az önce gösterdiğim noktaya. Ki o noktaya geldiğimde şey yapabileyim. Bir sonraki seviyeye teleport olabileyim, ışınlanabileyim. Yine bunun buradan görünürlüğünü değiştiriyorum. Teleport'un, Game Object'in ikonunu değiştiriyorum çünkü boş bir Game Object. Nerede olduğunu rahat bir şekilde sahne tasarımı yaparken görebileyim. Bunu oluşturdum. Konumunu belirledim. Benim şimdi buna bir tane komponent eklemem gerekiyor. Tetiklemeleri kontrol edebilmek için bir tane Sphere Collider ekliyorum. Ki içerisine girdiğimde girip girmediğimi kontrol edebileyim diye. Bunun boyutlarını biraz değiştiriyorum. Büyüteceğim biraz boyutlarını. Şimdi bunun is trigger özelliğini aktif ediyorum. Çünkü içerisine girebileyim ben bunun. Çünkü is trigger açmasam içerisine giremeyeceğim. Daha sonra buna bir script yazıp sonraki level'a geçmeyi ayarlayacağım. Bunun için hemen script klasörümün altına gelip bir tane C# script oluşturuyorum. İsmine teleport diyorum ve scriptimi açıyorum. Buradaki metotlarımı siliyorum, şu an için ihtiyacım yok. İhtiyacım olması durumunda daha sonra tekrardan yazacağım. Benim sahneler arası geçiş yapabilmek için Unity'nin bir tane kütüphanesini import etmem gerekiyor. Bunun için hemen using deyip Unity Engine nokta Scene Management'ı çağırıyorum. Başlangıçta ben Scene Management'ı nasıl çağıracağım? Çarpışmaları tetiklediğimde bir sonraki sahneye geçsin istiyorum. Bu nedenle bir tane onTriggerEnter metodu çağırıyorum. Ve metodun içerisinde çarpıştığım objenin oyuncu yani player mi olup çarpıştığım objenin tag'inin player mi olup olmadığını kontrol ettiriyorum. Daha sonrasında şey diyeceğim. Eğer çarpıştığım obje player'sa git şu an sahnemde açık olan sahnenin build indeksini al ve bunu bir arttır. Şimdi benim sahnemde bunlar 0, 1, 2, 3 diye gidiyordu. Buradaki kodum yüklü olan, açık olan sahneyi alacak ve onun bu tetiklendiği durumda bir sonraki seviyeye geçmesini sağlayacak. Teleportuma geliyorum. Burada yazdığım scriptimi ekleyeceğim. Hemen nerede? Teleport scriptini tutup ekledim.
Şimdi player'ıma geliyorum. Bakıyorum buradaki tag'im player. Doğru. Çünkü ben tag'imi kontrol ettiriyordum. Teleportuma geliyorum. Tekrardan script'im doğru. Hemen buradan file build settings diyorum. Bakın şu an çalıştığım sahnem playground'um 0. indekste. Yarış sahnemde 1. indekste. Bunları ekledim. Siz bunları eklemek istiyorsanız direkt burayı açıp sahnelere gelip tut sürükle bırak yapabilirsiniz. Şu şekilde. Ya da sahne açıkken add open scenes diyerek de buraya ekleme yapabilirsiniz. Ben şu an şunu kaldırdım. Kapatıyorum burayı. Şimdi oyunumu başlatıp deneyeceğim. Başladım. Topumu aldım. Zıplıyorum hızlıca. Çıkamadım yukarıya. Tekrar topu almayı deneyeceğim. Aldım. Yukarıya zıpladım ama içerisine giremiyorum. Bir sıkıntım var. Tekrar deniyorum. Şuradan dolanacağım. Ve sonraki sahneme geçtim. Şimdi sonraki sahneye geçebiliyoruz. Bizim diğer iki sahnemize geçip orada ufak ayarlamalar yapmamız gerekiyor. Sahneler arası geçişte şu an için bir problemimiz yok. Ben asset klasörümün altından sahnemden yarış sahnesine gidiyorum. Tabii bana kaydetmediğim için kaydedeceğim mi diyor. Kaydettim. Spawn point'imin olduğu yere ben bir tane hemen oyuncumu çağıracağım, ekleyeceğim. Prefab'lerin altından Nested Prefab'i import etmem gerekiyor. Nested Prefab'i tutup sahneme sürükleyip bırakıyorum. Bakın ben bunu getirdiğim gibi bir önceki sahnede yaptığım şeyler, çünkü bu prefab'di. Ben onları orada kaydetmiştim. Bu sahnemde de kayıtlı kalacaklar. Şu an sahnemde uygun bir konuma yerleştiriyorum karakterimi. Karakterim kamerasıyla, kontrolörlerle, bütün alt objeleriyle birlikte geliyor. Bunun hemen tagini değiştireceğim önce. Player yapıyorum. Layer'ında player yapıyorum. Yapamıyorum. Ground yapacağım layer'ında. Layer'ını niye ground yapıyorum bilmiyorum. O yanlış bu arada. Videoyu daha sonra çektiğim için. Aklınızda bulunsun, onun layer'ı player olacak. Nested prefab'in altında bakın joysticklerim var. Bunları kapatacağım çünkü ihtiyacım yok. Main kameramı sahnemden siliyorum. Onu kullanmayacağım çünkü prefab'in altında bir tane main kamera geliyor. Oyunumu tekrar başlatıyorum. Yere düşüyorum tabi. Bu normal. Çünkü ürettiğim level design'ımdaki yerlerde herhangi bir collider yok. Hepsini seçiyorum ve buradan bir tane mesh collider ekleyeceğim. Oyunumu tekrar başlatıyorum. Bakın şu an yere düşmedim. Sahnemde yürüyebiliyorum. Koşabiliyorum, gezebiliyorum. Herhangi bir problemim yok.
Şimdi buradaki düzenlemelerimi bitirdim ben. Şöyle her yerinde gezip dolaşabiliyorum. Bir önceki sahnemden bu sahneme geçtiğimde de aynı bu kontrolleri yapabiliyor olmam lazım. Şimdi buradaki sahnemi kaydediyorum. Bir önceki sahneme geri döneceğim. Buradan Third Person Controller'da sahnelerinde çalışıyorduk. Hemen sahnelerinde Playground'a geliyorum. İlk sahnem burasıydı. Burada tekrar bir başlatıyorum oyunumu. Topumu aldım. Gidip zıpladım ve bir sonraki sahneme geçebildim. Şu an bir sonraki sahnemdeyim. Tasarladığım sahnede gezebiliyorum. Yürüyebiliyorum, koşabiliyorum. Sahneler arası geçiş de bu şekilde. Bir sonraki derslerde birazcık daha oyunumuzu eğlenceli hale getireceğiz. Bunu nasıl yapabileceğimize sonraki derslerimizde bakacağız. Görüşmek üzere.